Koyarız masa. Evet, şimdi şişirmeye başlayalım. Hadi Öykü. Of, tamam, burası bitti. Huu, bye bye. Hadi şimdi burayı şişireyim. Öykü, sen çık oradan. Tamam. Hadi Öykü, benim evim daha güzel. Ama benimki çok küçük. Değişelim mi? Of Öykü, bana ne, hayır. Hatta seninkisi de çok büyük. Öykü, benim aklıma bir şey geldi. Senin evden bana tünel yapalım. Tamam. Hem ikimiz, ben şişirmeye geçmiş şuraya koyayım. Hem ikimizin evde birleşince daha büyük olur. Evet. Evden eve geçeriz. Ama biz nereye? Uy, bebek de bizimle geldi. Oh, mutfağımıza geldik. Evet, çok acıktık biz. Anneciğim, biz çok acıktık. Hadi Öykü, topları da getirelim. Tamam. Delikten atarız. Evet. Topları getirdik. Evet. Hadi başlatalım. Hadi Öykü, bunları al. Sonra buradaki delikten onları atmaya çalışalım. Tamam mı? Uy, uy. Bunu da boşaltalım. Hadi Öykü, oynayalım.
Kalmış. Şöyle bir saat falan kestirdi. Şimdi
Hadi at bakalım.
Aa, çok güzel.
Biliyorum yaptım.
Yakala. Bir daha.
Nerede?
Ne yapıyorsunuz?
Top oynuyoruz.
Top oynuyoruz. Masal tut.
Ben de varım.
Sen ne yapıyorsun Öykü?
Şapka giydim.
Yavaş.
Pek süslüsün, bakayım sana. Şapkana bakayım. Çok güzelmiş. Şimdi beraber oyun oynayalım mı?
Evet.
Aa.
Yerde lav vara ne dersiniz?
Evet.
Tamam, hadi biraz şöyle konuşalım o zaman. Futbol mu oynuyorsun?
Evet.
Masal futboldan anlıyor mu?
Evet biliyorum.
Yerde lav var. <laughs> Bir, iki. Kim çıktı?
Ben. Hayır, aynı anda çıktık.
Öykü nerede?
Sen üçe kadar sayana kadar.
Öykü arabada, kaydırakta. Peki sen neredesin?
<laughs> Ben yükseğe çıktım.
<laughs> Bayağı yüksek, bayağı benimsemiş. Hadi gidelim, gezelim biraz. Hadi bu tarafa doğru gezelim.
Bu tarafa mı bu tarafa?
Hı hı. Yok. Şöyle bir görünelim bakalım. Yerde lav var. 1, 2, 3. <laughs> Ne yapıyorsun kardeşim?
Yerde lav varmış.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi bayağı <laughs> yükseklere çıktı.
Ben zıplıyorum.
Hadi.
Aa, burada kaplumbağa var.
Hadi inebilirsin.
Nereye çıktım ya?
Hadi gidelim.
Allah, burada kaplumbağa var.
Gidelim hadi. Bakayım gittikçe ne yapacaksınız merak ediyorum. Buralar kolaydı tabii. Şimdi kendine yer buluyor. Hadi yürüyelim yürüyelim. Yerde lav var. 1, 2, 3, 4. <laughs> Masal ne yapıyor bu abi ya? Ha? Ne yapıyor? Bulduğu her direğe tırmanıyor. <laughs> Kedi gibi ya. Oo, bisiklete binmişsin Masal. Aferin. Hadi gidelim. Buralarda sizin için kolay sayılır. Konuşun konuşun. Nasıl gidiyor?
Ay, çok komikmiş.
Kameraya atlayacağım bir dahakine. Hiçbir yer kalmadı.
Evet.
En iyisi senin arabayı.
Yerde lav var. <laughs> Önce en son Masal.
Hayır.
Öykü önce bastı. Arkadaş duvarlara yine tırmandı. Manzara güzel mi?
Kaybetmek istemiyorum. Manzara çok güzel.
Ben de hep kazanıyorum.
Evet. Hadi inelim. Gel Öykü.
Ay şaka.
Ay şapkan düşmesin. Çok kokoşuz. Gel. Gel hadi.
Oo!
<laughs>
Ben kendi yerlerime gidiyorum.
Nereye? Nereye gidiyoruz Öykü? Yandan yandan gitme, buradan git. Yerde lav var.
İlk ben, İlk ben köpek, ilk köpek balığı, sonra ben, sonra Ayşe.
<laughs> Köpek balığı demesin. <laughs> Evet. Bakıyoruz yine. Tırmanmaya çalışmış. Yüksek yere denk geldi. Neyse hadi. Gel bakalım. Dönelim mi?
Hayır.
Dönelim.
Arkadaşlar bakın ben nasıl gidiyor burada.
Hadi iyi yokuşa kadar gidelim.
Oo!
Durun bakayım kim daha önce hızlı koşuyor.
Nereye tarafa doğru?
Şu yokuşun sonuna kadar kim hızlı koşuyor? Öykü sen koşma. Sen benimle kal, sayalım. 1, 2.
Neden sayacağım?
Durun durun şu sen.
Olmadı olmadı.
Ben sayacağım.
Terlikleri. Terlik.
Anne benim terliğim çıkıyor. Sen bana al, tamam mı?
Tamam. Hızlı koşma. Çok şey yapma.
Ben sayacağım.
Tamam.
Durun daha değil ama.
Evet. Bekliyor. Hazır olacak.
One. Two.
Bir, one.
Ay durun.
Say.
One. Koptu.
Tamam.
Gerçekten koptu.
Tamam dur.
Two. Three.
<laughs> Kim kazandı?
Ben kazandım.
Köpek balığı.
Köpek balığı. Köpek balığı da abiye taktılar denizde oynarken değil mi?
Evet.
Hadi.
Ama her şeyi hızlı gidiyor.
Hı. Evet her şey hızlı. Koşun.
Hayır. Bir üç.
Ay kim? Masal, Masal. Yoruldu. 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 O zaman yerde lav var. <laughs> Masalcığım.
İlk önce ben, sonra masal, sonra köpek balığı.
Tamam hadi gidelim.
Ay terliğim yırtıldı.
Bakayım ne olmuş. Sen inmeyeceksin mi?
O yüzden koşamadım.
Yok, ben yüksekte kalacağım.
<laughs>
Yerde hep lav var.
Hadi gidelim.
Tamam. Terliğini giy boştum. Boştum.
Yerde lav var.
Ya çıplak ayakla bıraktınız beni ya.
<laughs> Çok çok eğlenceli.
Giyebilir miyim? Terliğimi giyeceğim.
Terliğin kalmış. Hadi in.
Lav eriyecek.
Ben gidebilirim.
İn hadi. Bahçeye doğru gidiyoruz.
Ya.
Son rötuşları orada yapacağız. Yoruldunuz mu gençler? Öykü çok yorulmuş. Hadi Öykü.
Ne yapacağım?
Hiçbir şey.
Bak birden yerde lav var derim ha. Yerde lav yok. Yok dedim. Hadi gidelim bakalım. Yerde lav var.
İlk önce ben çıktım.
Evet. Hadi gel. Bahçeye gidiyoruz. Ah düştü. Masalın bacağı yaralandı gitti. Gelecek şimdi. Allah Öykü. Öykü.
Geldim.
Şapka diye derdinde. <laughs> Eğlenceli mi yukarılar? <laughs>
Kamera.
El salla bize kendindeysen. Güzel mi?
Hayır.
Güzel mi Öykü?
Beni bırakma. Ay! Ay!
O zaman başı dönmüşken yerde lav var diyoruz. <laughs> O halde bile çıkıyor. Aferin sana. Şapkan düştü. Tamam. Hadi gel. Masala bakalım. Öykü nerede?
Bu ne?
Öykü yerde lav var. <laughs> Düştün.
İlk önce ben.
Evet. Masal nerede?
Basar geliyor. Misafirlerimiz var.
Evet. Masal geliyor. Dizin yaralandı mı? Çok acıyor mu?
Birazcık.
Bakayım.
Bak.
Yara bandı yapıştıralım.
Zaten elimde var.
Hadi. Otur şuraya.
Aa,
Yapıştır yara bandını. Bakayım bandı yapıştırıyor musun?
Hı hı.
Çok mu hızlı koştun? Ha?
Boşarken olmadı ki.
Nasıl oldu ya?
Bisikletten inerken
Ha. Hı.
şortumu şey ya, orası takıldı ucuna.
Evet.
Sonra ben düştü.
Ne yapmamız gerekiyormuş? Oynarken biraz dikkatli olmamız gerekiyormuş, değil mi?
O zaman burada oyunu bitirelim senin bacağın acıdığı için. Tamam. Teşekkür ederiz. Kazanan Öykü ve Masal. <laughs> Harcadım. Kazanmadı. <laughs> Her yere çıktı ama kazanamadı. Hepiniz kazandınız. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar ben arkaya geliyorum.
Hadi görüşürüz, git.